Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar. Bugün sizinle zor okuma metinlerinin ilkiyle beraberiz. Haydi bakalım başlayalım. Evet, metnimiz geldi. İsterseniz öncelikle videoyu durdurun ve kendiniz okumaya çalışın. Sonrasında ise benimle beraber tekrar edin. Hadi bakalım başlayalım. Bugün fotoğraf çekinelim. Hanım eli çok güzel kokar. Telesekretere mesaj bıraktım. Karnabahar çok besleyicidir. Brokoli kansere karşı koruyucudur. Yoğurdun kökenleri olarak en çok işaret edilen coğrafya Orta Asya'dır. Hadi bakalım şimdi hızlandıralım. Bugün fotoğraf çekinelim. Hanım eli çok güzel kokar. Telesekretere mesaj bıraktım. Karnabahar çok besleyicidir. Brokoli kansere karşı koruyucudur. Yoğurdun kökenleri olarak en çok işaret edilen coğrafya Orta Asya'dır. Aferin sizlere. Evet, karşımıza yeni metnimiz geldi. Hadi bakalım beraber okuyalım. Düğmelere basarak ilerleyelim. Maydanoz zengin antioksidan kaynağıdır. Dereotu uykusuzluğu giderir. Galatasaray forması aldım. Beşiktaş forması aldım. Fenerbahçe forması aldım. Evet, şimdi biraz hızlandıralım. Düğmelere basarak ilerleyelim. Maydanoz zengin antioksidan kaynağıdır. Dereotu uykusuzluğu giderir. Galatasaray forması aldım. Beşiktaş forması aldım. Fenerbahçe forması aldım. Aferin sizlere. Evet, yeni metnimiz geldi. Beraber okuyalım. Alabalık çiftliğine gidelim. Kahramanmaraş'ın neyi meşhur? Rize yaylaları ile ünlü, muhteşem bir şehirdir. A vitamini deri ve göz sağlığı için gereklidir. B vitamini hafızayı güçlendirir. Kaplumbağaların varlığı iki yüz on beş milyon yıla dayanmaktadır. Haydi bakalım hızlandıralım.
Alabalık çiftliğine gidelim. Kahramanmaraş'ın neyi meşhur? Rize yaylaları ile ünlü muhteşem bir şehirdir. A vitamini deri ve göz sağlığı için gereklidir. B vitamini hafızayı güçlendirir. Kaplumbağaların varlığı iki yüz on beş milyon yıla dayanmaktadır. Aferin sizlere. Evet, karşımızda yeni metnimiz var. Başlayalım. C vitamini vücudun mikroplara karşı dirençli olmasını sağlar. D vitamini kemik ve diş gelişimi için gereklidir. E vitamini vücudun büyümesi için gereklidir. K vitamini kemiklerin güçlenmesine yardımcı olur. Buzdolabını kim icat etti? Telefonu en çok hangi amaçlı kullanıyorsunuz? Evet, şimdi biraz hızlandıralım. C vitamini vücudun mikroplara karşı dirençli olmasını sağlar. D vitamini kemik ve diş gelişimi için gereklidir. E vitamini vücudun büyümesi için gereklidir. K vitamini kemiklerin güçlenmesine yardımcı olur. Buzdolabını kim icat etti? Telefonu en çok hangi amaçla kullanıyorsunuz? Evet, aferin sizlere. Anlamadığınız konuları internetten dinleyip tekrar edebilirsiniz. Sağ beyin görsel ve işitsel konularla ilgilenir. Sol beyin matematiksel işlemlerde başarılıdır. Cam daha sağlıklıdır. Plastik poşetler doğada en az bin yıl sonra yok olur. Geri dönüşüm doğal kaynakların korunması ve enerji tasarrufu için çok önemlidir. Şimdi hızlandıralım. Anlamadığınız konuları internetten dinleyip tekrar edebilirsiniz. Sağ beyin görsel ve işitsel konularla ilgilenir. Sol beyin matematiksel işlemlerde başarılıdır. Cam daha sağlıklıdır. Plastik poşetler doğada en az bin yıl sonra yok olur. Geri dönüşüm doğal kaynakların korunması ve enerji tasarrufu için çok önemlidir. Evet, metinlerimizi bitirdik. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.